Ve yine ifade edeyim, üniversitenin birinci etabı bitti. İkinci etabının %80'i tamamlandı. Ve yine Spor Bakanımız 45 milyon para ayırdı ve yüzme havuzları, kapalı spor salonları yapılıyor.
Sayın milletvekilleri, duyamıyorum hiçbir şey, duyamıyorum.
Ve yine Yüksekova'ya, Şemdinli'ye yeni kaymakamlık binası yapılacak. Derecik'te temellerini attık. Oh! Paralar PKK'ya gitmiyor, millete gidiyor. Oh! Oh!
Gidermeye çalışırken Doğu'yu, Güneydoğu'yu karış karış ihya ve inşa ederken bize talandan, katliamdan bahsedemezsiniz. Sizler bu ülkede sadece çevre ve şehirciliği değil, eli kalem tutacak gençlerimizin istikbalini, annelerimizin hayalini, Kürt kardeşlerimizin hayatlarını çaldınız. Talan ettiniz, katlettiniz.
Bu kürsüden 83 milyona hitaben şöyle dendi. Biz bu kiti gündeme getirdik. Biz getirdikten sonra siz geriye dönük işlem yaptınız. Öyle mi? Öyle mi soruyorum? Öyle diyorsunuz değil mi? Bir dakika. Ne zaman söylemişsiniz? Bu faturadan ne zaman sonra? Bu faturadan bir ay sonra. 83 milyon vatandaşımıza nasıl izah edeceksiniz?
Bakın bu fotoğraf çok değerli bir fotoğraf. Burada gördüğünüz gençler, bu şirketlerin yöneticileri bir ay boyunca günde sadece 2 saat, 3 saat uyuyarak bu cihazları ürettiler. Burada sadece bütçe, sadece parayla bu işler olmuyor. Yürekle oluyor, yürekle. Biz burada bir bilim diplomasisi yürütüyor, bir vizyon ortaya koyuyor, tersine beyin göçü için çalışıyoruz.